Mesnevi Zeylül Habbe 21. Senin şuur ve ilminin sana taalluku ahval ve levazımat ihtiyacın nispetindedir. İnsanın şuur ve ilmi ancak ihtiyaçların ulaştığı boyut kadardır. İhtiyaç nereye kadar uzanıyor ise insanın şuur ve ilmi de oraya kadar uzanır. Nasıl insan kuvveti kadar amel işleyebiliyor ise sebep ile sonuç arasında bir uyum varsa elbette insanın şuur ve ilmi ile insanın kapasitesi arasında da böyle bir uyum ve denge vardır. İnsan bu noktadan, ilim ve şuur noktasından kendisini Allah ile kıyas ederse insanın ilim ve şuuru Allah'ın ilminin yanında kıl kadar ince ve basit kalır. İnsanın ilim ve şuurunun Allah'ın sonsuz ilmi ile olan mesele ateş böceğinin cüz'i ateşçiğinin güneş ışığının yanındaki mesele gibidir. Sonsuz bir ilim yanında kıl kadar bir şuurun ne önemi olabilir? İnsan haddini bilmelidir. İnsanın karaciğerinde neler olup bitiyor, pankreasında neler dönüyor, hafıza nasıl kayıt tutuyor, hatırlama denen hadise nasıl oluyor? İnsan bunların hepsinin cahilidir, bilgi sahibi değildir. Bırakın bilgi sahibi olmayı, belki böyle bir cihazının olduğunu bile farkında, şuurunda değildir. İnsanların çoğu mesela pankreas adı verilen bir organa sahip olduğunun farkında bile değildir. Farkında olanlar da nasıl çalıştığını tam anlamıyla bilemez. Kısmen biliyorsa da hiçbir müdahalesi olmuyor. Küçük ve basit bir tezgahı işletmekte zorlanan insanın mesela binlerce fonksiyonu olan karaciğer fabrikasını kendisinin işletmesi beklenemez. Karaciğerin yanında daha binlerce hassas cihazların beraberce işleyip ince dengelerin sağlanması, sürdürülmesi hayatın devamı için zorunludur. İlem eyyühel aziz. Senin şuur ve ilminin sana taalluku ahval ve levazımat ihtiyacın nispetindedir. Çünkü sebep ile müsebbep, kuvvet ile amel arasında münasebet lazımdır. Fazla noksan olmamalıdır. Senin sana olan şuur ve ilminin nispeti Halık'ın sana olan nazar ve ilmine nispetle bir kıl gibidir. Binaenaleyh pek cüz'i olan ilim ve şuurunla şems-i ezelinin ilim ve nazarına mukabele etmekle gündüz ortasında güneşin altında güneşin ziyasıyla mübarizeye çıkan ateş böceği gibi olma. <clears throat> Bir buğday başağı ve ona analık etmiş bulunan ince sap, o sap bir sebeptir. Başak müsebbeptir. İkisi arasında tam bir münasebet vardır. Şimdi o ince sapa elma yahut narı takamazsınız. Onun kuvveti bu işi görmeye yetmez. Dört kelime ile dört kelam meselesini hatırlayalım. Kelamlardan birincisi ben kendime malik değilim kelamı idi. Sebeplere teşebbüsün ötesinde bir güce sahip olmadığımızı bilelim. Her işimizde Allah'a tevekkül etmemiz, bütün hayırları ondan beklememiz gerekir. Aksi yolda gidenler, kendilerine malik vehmedenler, gündüz ortasında güneşin altında güneşin ziyasıyla mübarezeye çıkan ateş böceği gibi olurlar. Bizim şuur ve ilmimizin bize taalluku çok cüz'idir. Yani biz sadece biliriz ki göz görmeye yarar, ayak yürümeye, el tutmaya.
<clears throat> Ve bu sahalarda yararlanırız. Ama vücudumuzda görev yapan 100 trilyona yakın hücreden haberimiz olmaz. Onların faaliyetlerini izleyemeyiz. Kılcal damarlarındaki durumları bilemeyiz. Kılcal damarlarımızın ekvatoru 2,5 defa saracak kadar uzun olduğunu duyduğumuzda hayretler içinde kalırız. Hücre taşları ile inşa edilen içimizdeki muhteşem yapıların, mesela kalbin, böbreğin, karaciğerin, safra kesesinin çalışmalarımızdan haberimiz olmaz. Bunların hepsi bizim ilmimiz ve irademiz dışında görev yaparlar. En fazla bilgi sahibi olan doktorlar bile bu bilgilerini ancak kendilerine bir şey sorulduğunda ortaya koyarlar. Onların da bütün işleri o bilgilerine rağmen onların bilgisi haricinde görülür. Kılcal damarlar ekvatoru 2,5 defa saracak uzunluktadır.